Zorlu maçta Arjantin'le Uruguay karşı karşıya geliyor. Lionel Messi Arjantin'in en büyük kozu Uruguay. Köşe vuruşunu kullandı. Diego Godin kafa az farkla dışarıda. Uruguay gole yaklaştı. Savunmadan çıktı Godin. Kafa vuruşunda sonuç alamadı. İkinci yarıda Arjantin yükleniyor. Orta ve top ağlarda. Agüero elli altıncı dakikada Arjantin bir sıfır önde. Çabuk gelişti atak. Orta kafa vuruşu Agüero'dan çok güzel. Uruguay şimdi. Beraberlik için rakip alanda. Ceza alanı dışından vuruş kaleciden döndü. İkinci hamle. Out. Çok net pozisyon. Diego Rolan burada topu dışarı gönderiyor. Ve Arjantin aradaki farkı açmak istiyor. Bir şut daha. Gole izin vermiyor Muslera. Messi vurdu, Muslera çıkardı. Karşılıklı ataklar var ikinci yarıda. Uruguay risk almaya başlıyor. Romero kritik bir hamleye daha imza attı. Hernandez vurdu ve Romero. doksan dakika Arjantin'in bir sıfırlık üstünlüğüyle sona eriyor.